Ya.
Alo.
Heh. Öyle yeni oyunuza başlarsınız?
Başlamayız.
Akşam başlarız ya gece. Zaten şey de geliyor. İsmi neydi Mete, onlar da gelecektir abi falan da geliyor. Büyük RP çevireceğiz akşam.
Tamam.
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 Var mı bir isteğin eskim?
O ayak.
Ya, ne?
Yok bir şey.
Ayak mı?
<laughs>
Ne ayak mı?
Yok ya. Şaka şaka.
Of Esat'ım. Ay Esat'ım da abone pardon. <laughs> Özür dilerim.
Alışkanlık olmuş.
<laughs> Romanya.
Ne?
Sana birazdan bir şey gelir, kabul et.
<laughs> Birazdan bir şey geliyor.
Aa, İngiliz'e demant attım, şeyi verdi lan.
Sürüneyi mi verdi?
Guyana'yı verdi. 92 alüminyumu var Guyana'nın.
Verir oğlum zaten İngiliz şeyi. AI.
Benim kalbim sarhoş.
Kanka. Kanka. Normal İspanya kazanıyor. Şeye çek, faşiste çek, faşiste çek.
Ya. Oğlum bu Kalis niye çıkmadı hala?
Harbi amına koyayım ya.
Enteresan şeyler yaşanıyor arkadaşlar.
Beyler artık alüminyum da satıyorum.
Çek çek çek.
Alüminyum almak isteyen varsa beklerim.
Normal İspanya'ya çabuk çabuk. Faşiste çek. Anarşistlere mi atsak la amına koyayım? Acaba ne olur?
Enteresan şeyler.
Kanka çok acıktım ya.
Kanka yarram yer misin?
Ben de Kolombiya nasıl?
Yemem kanka.
Sen beni sevmiyorsun Tosun.
Nereden bildin?
Amına koyayım çocuğu.
Beyler birazdan İtalyanlardan daha güçlü bir devlet olacağım.
Ya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Dürüst tepki. <laughs>
Telefonumu kaybettim bir dakika.
Ha ondan bahsediyormuş.
He tamam, sıkıntı yok o zaman.
Benim telefon.
Bitir. Sonra papatını yine annex et.
Oğlum zaten sabah.
Ya yeter ya.
Oğlum adam iç savaşını bitirdi.
Babalar binalarının.
Tamam. Confirm annexed de.
Dur kardeşimin donanması yokmuş ya. Tüh.
Tamam fokusa gel. O fokustan çık ondan.
Ya
Buna gitme. Şey git.
Ya ekranı mouse'la kaydırma
Mouse'la donanma.
Puppet al.
şeye gitti ya. Bunu nasıl düzeltiyorduk?
Neye gideyim? Rüzgar?
Bunu iptal et.
Ya oğlum zaten az kalmış da neyse. Hangisine gideyim?
Tamam hadi hadi iptal etme. He şey git bak orada.
Kanka bu şeyi nasıl düzeltiyorduk?
Tamam.
İsmi neydi? Ona gidiyorsun. Puppet geliyor hadi.
Alman bana uçak lisansı versene.
Yo yarram ye.
<laughs> Aa bakın Hüseyin Diyarbakır da geldi.
Rüzgar gelmezse.
Gelir kanka.
Garanti geliyor.
Garanti geliyor.
Lan Rüzgar sen biliyordun ya.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Oy 4 oynuyor bunlar.
Baran,
Ya.
sınır komşusu olduk.
Abi post
Güzel de kanka ben ekranı kaydıramıyorum mouse'la. Bunu nasıl düzeltiyorduk?
Alt tabat geri alt tabat.
CTRL alt.
Alt tab attım, düzelmedik.
O da oluyor. CTRL alt sol tık yap bir de. İşaret at bakayım.
Alaka mı?
Hmm.
Belki düzelir amına koyayım.
Oho, sen buradaki bütün devletlere vargol atmışsın ama. Benim ekmeğim ne burada?
Sen aşağıdan yiyeceksin.
Burada ekmeğin yok.
Sen aşağıdan yiyorsun. Aşağıdan yiyorsun.
Benim ne burada ekmeğim var.
Bold attack. Oh, Yugoslavya şöyle bir 60-70 division'da.
Trade'den lan benden.
Kanka düzelmiyor.
Portekiz 2 fabrika da alıyorum kullansana.
Ben bunu kaydıramıyorum. Nasıl düzelteceğim ya?
Nasıl kaydıracağım anlamadım ki ben.
Ekran kaymıyor.
Nasıl yani?
Amına kodumun salağı. Haritada nasıl kaydırıyorsun sen? Sağa sola mouse'unu.
Mouse'umla götürüyorum.
E yarram olmuyor işte, ondan bahsediyorum.
Kanka sen bana niye kızıyorsun ki?
Pasifik Okyanusu'na bakıyorum şu an. Kaydıramıyorum Kolombiya'ya.
Mouse'un orta tuşuna basılı tut, ileri götür.
Heh, mantıklı, tamam.
Enayi piç. <laughs>
Yaparım.
Oğlum Polonya sana nasıl verdi la orayı?
Nereye? Danzig'e mi? Zaten istiyor amına koyayım.
Esat başka ülkelere var golün yok mu?
Benim mi?
He, Amerika'nın geri kalanına falan.
Yok, tüm Brezilya bir de İspanya alıyor.
Yok.
Aa ben Yunan'ı şey yapmayı unuttum lan.
Amerika kim?
Amerika yok, Kolombiya var.
Boş.
Baran.
<laughs>
Bir de bununla uğraşacağız ya, işimiz gücümüz yokmuş gibi.
Ya dal arkaya Kolombiya'ya. Hayırdır?
Diyorsun la.
Hayırdır?
Hangisine gideceğim? Latin Amerika mı?
Latin Amerika tüm şeyleri topluyor.
Fark etmiyor ki galiba.
Latin Amerika'yı topluyor.
Tamam, ona mı gideyim?
Vargolle topluyor.
Ben varım orada ama ne demek oraya gideyim?
Claim alıyor.
Şey, Remember iç savaş bitmedi mi hala amına? La çıkmadı mı bu
Ramamba.
Multi bir baksana.
anarşiler çıkmadılar. La Carlistler çıkmadı hala.
New Multi-Ethnic Construction. Bir altındaki.
Alman senden lastik dönünmüyor ki lan.
Bana mı diyorsun?
Yok ki.
He.
Hangisi?
Onu diyorum.
Hangisi?
New Multi-Ethnic var ya en son.
Şu.
He. Latin Amerika'ya bir bakar mısın?
Uruguay, Paraguay, Kol.
Direkt ülkelere claim alıyor.
Gideyim mi?
İstersen git yani.
Claim değil amına koyayım, savaş açıyorsun ya. O cephede savaş.
Yok, savaş açmıyor.
Ya kanka ben de biliyorum amına oynadım oyunu ya.
Ya
Lan gain claim diyor. O zaman declare war der.
Tamam kanka tamam hadi git. Var gol alıyorsun söyleyeyim onu.
Kanka uçak koysana, uçak alayım bak.
Yok ya.
Mete gelmezse sikerim ben ha.
Ya koymuş diyor, yok diyor.
Aa,
Gelmiyor kanka, gelmiyor.
Attım,
Claim alıyor.
Boşuna gidiyorsun şu an.
attım iki fabrika, kabul et. Kardeşim saldıracağınız yeri de ben söyleyeyim.
Uçak satan mı be kuzum?
Ne canım? Satılıyor şu an. Bekle koyacağım. Savaştayım şu an. Savaşa giriyorum.
Ben bu Peru'yu itemem yoksa.
Oğlum bu Yugoslav askerleri ne kadar hızlı kanka.
Allah Allah, niye ki acaba?
Niye lan?
Mal mısın amına koyayım, nereden bileyim? Ben de sana soruyorum.
Ya oğlum. Hop, şöyle paket at lan. Emir vereceksin.
Domal diyeceksin.
Aegean Island. İyi güzel. Yunanistan'da şey yaptık. Kanka bana şey lazım ya. Manpower da.
Ne?
Var mı böyle toprak?
Var. Bak bakayım var mıymış?
Kolombiya. Brezilya. Brezilya nüfusu var mı lan?
sikeceğim bu İspanya'yı da ya.
İspanya'da harbi niye hiç savaş çıkmadı, ben ona şaşırdım biliyor musun? Normalde çıkıyor. Aslında şu an biliyor musun ne yapacaksın Esat? Ben senin yerinde olsam biliyor musun ne yapardım? Justify ile girerdim ikisine de.
Fransa lazım bana.
Ne? Fransa benim. İtalya Fransa ne amına koyayım?
Esat şuraya bir 6 division çeksen aslında savaşa girsin.
Kanka sen itemiyor musun onu?
Şu şey bitsin.
Kanka çok piyade düştü bu adam. Bir anda 30 piyade düştü.
Kanka. Manpower lazım Allah aşkına bak Brezilya.
Sen kaç bit kullanıyorsun la orada?
Kanka benimkiler 16 bit.
Ben 12 bit kullanıyorum. İyi yani.
Ben tüfek açığına giriyorum sürekli itme.
Şu Bosna'yı alayım ya. Bosna'yı alayım.
Kullan şey line verme, line attack verme.
Aynı vermiyorum zaten el.
Burada da iyi adam var.
Ay içiyorsun gibi. Dur bekle şu şey bitsin.
Oh be. Oh be. Onda 10K aski şey
Paraguay.
Ben şeyden Polonya'dan tüfek alıyordum.
manpower geldi.
Polonya yedi piç. <laughs>
Kanka pardon. Özür dilerim.
Oğlum bu İspanya'da hala çıkmadı mı lan Carlos'lar?
Çıkmaz.
Nereye aldın lan?
Uruguay.
Kanka beni de alsanıza ittifa.
Portekiz. Ben senin olsam gider İrlanda'ya çıkarma atar.
Oo. Paraguay'da gireceğim şimdi. Oradan şeye gireyim. Sonra sen beni savaşa çağır.
6 division Aa senin sınırına division çekti la.
Oraya.
Ondan ben itiyorum.
He.
<laughs> Yazık amına koyayım.
O bile işe yaradı bak.
Senin division oğlum senin sınırına 5-5 division çekmiş.
Bana şey diyor ya Baran. Amına oğlum Polonya'yı yemiş piç.
Oğlum Türkiye gelse ne güzel olur ya.
Gelmez. Improvat.
Aldım oğlum, her şeyi attım.
Sakso çek bir de İsmet'e.
O, bir onu yapmadım.
Ne? <laughs> Yapmayacak mısın?
Oğlum bu ne lan? Bir tane event geldi. Peru ile alakalı. Ekonomik barrier, Sweet Pin.
Ya giremiyorum, İngiltere var ya arkasında ya.
Ticaretle alakalı bir şey.
Tosun Oy'a yeni giriyor.
Ambargo herhalde.
Tosun.
Ya of abi, İngiltere olmasaydı iyiydi.
Fal Ne?
Al İngiltere.
Fal İngiltere derken?
Al İngiltere.
Ne diyorsunuz oğlum, İngiltere olmasaydı iyiydi diyor.
Ha. Ben yanlış mı duydum beyler?
Ben de yanlış duydum.
Ne duydunuz la?
Boş ver kanka.
La manpower yok ya.
Ne yapalım lan? Biz mi sikişelim senin ülkede?
Alman senden 5 fabrika alıyorum Alman.
Şu an savaştayım. Konvoy raid yiyorum. Yani bir boka yaramıyor.
Adam savaşta.
Stanislavov'u versene la, bu ne biçim isim?
Siktir yarram. Sen bir Macarımı ver de öyle konuş. Birazdan demand geliyor zaten sana Fokus'tan.
Ayıp vallahi ayıp.
Kanka Macar'ın şeyini istiyor sadece. Alüminyum toprağını istiyor ya. Ne ayıbı?
Tamam vereceğim, az gelişim vereceğim dedim ya.
Sen geliştin mi?
Hayır.
Sen ver o zaman.
Ya Türkiye'de kabul etmedi. <gasps>
Yazık amına koyayım, kimse kabul etmiyor.
Ya İngiliz olmasa girerdim de.
İngiliz yiyeceğim ben birazdan, rahat ol.
Kanka çabuk ol. Ben de İtalya'yı yiyeyim bu ara.
Ne? İtalya'nın yarısı benim, biliyorsun değil mi?
Ney?
Ya kanka bir sal da Allah aşkına.
Lan ne alaka amına koyayım, benim fokusum ver.
Oğlum rahat bırak lan adamı.
Holy Roman'ı kuracağım.
Yazık la, yazık la.
Tamam, Macar toprağımı versin bırakacağım.
Bana çıkartma atar.
Ben o kadar güçlü değilim.
Oğlum İtalya'ya girmek için güç mü gerekiyor?
Evet. Ne yapıyorsun, adama sakso mu çekiyorsun yenilmesi için amına koyayım?
Oğlum adam Etiyopya ile savaşıyor öyle kanka.
Ney?
Sen neyce konuşuyorsun aga?
O bug'dadır ya.
Helal lan düştü. Ha, Costa Rica.
Costa Rica düştü.
Mutlu oldu amına koyayım. <laughs>
Oğlum İspanya ne öyle kanka, 39 oldu.
Değil mi amına koyayım? Orada volunteer ata ata. Oranın şeyini ben yöne şey oldum amına koyayım. Puppet alabilsem keşke ya. Bu arada puppet alıp verebilseydim direkt Esat'a verirdim ya.
Hala çıkmadı mı lan orada?
<laughs> Yok yok çıkmadı.
Ay amına koyayım. Şeye gönder lan, milliyetçilere gönder lan.
La savaştayım, nasıl göndereyim?
<laughs> Amına koyayım ya. Ya ulan sırf ben oynuyorum diye var ya.
Artık değilim.
Polonya o kadar güçlü müydü la?
Şansın kötü şansın.
Geç girdin.
Hemen.
Kanka çok güçlüydü.
Kafayı yiyeceğim ben. Sene 39 oldu. Karlistler çıkmadı ya kafayı yersin.
<laughs>
Kanka şu İngilizle Fransa ne zaman giriyor?
Sana ne lan? Giriyorum biraz sen kanka.
Ya başkentini taşıyıp taşıyıp duruyor.
Plastik toprağa satılır arkadaşlar.
Git ya. Öl ya.
Kim o la?
Peru üçüncüye başkentini taşıyor. Lima'ydı.
Abi şu construction speed'e bak.
Arequa'ydı. Arequa'ya gitti. Oradan Cusco'ya gitti. Seni bana sokacağım şimdi.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim ama benimle dalga geçmeyin. Ben 200 sivil bastım.
Tamam.
Şimdi askeri dönüyorum.
Güzel.
Ama construction speed'im çok az.
Olmuş lan bu Avrupa çok bok gibi olmuş.
Niye ben şimdi toparlayacağım, sen ne ol.
Romanya'ya bak, her yerde bir şey var. Parça parça olmuş.
Romanya şey oldu. Romanya harbi niye Yugoslavya öyle kanka?
<laughs> Ne kanka? Aga bayağı çirkin duruyor.
Romanya çok çirkin duruyor. Bak Stalin'i verdim, bak Stalin'i verdim.
Git o Belgrad'ı falan al ya. Şu ben Banat'ı mata.
Bak Stalin'i verdim. Stalin'i verdim bak. Heh şimdi güzelleştim bak.
Anya ne bu iğrenç görüntü? Hiç mi böyle gözüne iğrenç gözükmüyor da düzeltmeye çalışmıyorsun?
Harbiden amına koyayım ya. Romanya şu an sessiz kalma şeyine sahip. Çünkü onun şeyini aldım da. Toprağını. Tamam vereceğim lan, vereceğim, konuş hadi.
Alman senden 12 fabrika çelik alıyorum aga ya. Dön biraz.
Kanka ben petrol içindeymişim, dur döneyim.
Oğlum benden alsanıza.
Eyvallah eyvallah.
Döndüm kanka. Oo! Oh! Astas Loren'i aldım amına koyayım. Oradan bitireceğim
Onu nasıl aldın la?
Aslas.
Fransa'yı. <laughs>
Alsas'ı nasıl aldın aga? Fokus'tan mı?
Kanka şeyi gönderiyorum. Demand gönderiyorum. Diyorum ki ya vereceksin ya da seni panzer tanklarıyla ezerim diyorum. Veriyor.
Ya ben şimdi bunlara elimle gireceğim ya. Üf, uğraşamam.
Alın aga bunu. Alabildiğinizi alın.
Ya bu ne oğlum? En dandik uçakları koymuş ya.
Hayır oğlum şey bu. Kes. İçi dolu bunun.
Ver. Kabul et.
Lan hepsini niye alıyorum? Ben de alacaktım.
La hepsini niye alıyorsun? <laughs>
Lazım lazım lazım.
Aga Peru savaşına gireceğim. Asıl bana lazım.
Lazım.
Peru bitmiyor ama. <laughs> Koy bir 100 tane koy.
La çocuk mu çıktı?
Arjantin
Roman çıktı mı?
gidin siz.
Yoksa peygamber olacak Sovyet, tövbe haşa.
Ne diyorsun aga ya? Ne diyorsun ya?
Olacak ama da koyup olacak, yalan mı?
Bu arada benim bir ara kayıt kapanmış. Ben fark etmedim. İnşallah en başlarda kapanmamış. Zevkli oluyor çünkü.
İnşallah.
Bu çok güzel bu arada ya.
Bakayım kaç yılın.
Çok güçsüzsün. Beyler oyun yüklenmedi niye?
Lan hepsini niye alıyorsun?
Ben Balkan'ı aldım.
Gelir şimdi.
Benim bütün
39 June'da kapanmış. Ananı sikeyim, yıl gitmiş.
Bir şey olmaz kanka, zaten kes oraları. Savaş yeri daha önemli.
Tam savaş yeri gitmiş zaten.
<laughs> Ne oynuyorduk?
<laughs>
Oha oğlum bizimkiler yeniyor lan.
Kanka bir anda tüm morali sikildi.
Oğlum benim uykum geldi maç sonlarında yani. O derece. Oğlum o En-Nesyri'nin kaçırdığı goller ne lan öyle?
Ya ben En-Nesyri'nin bak En-Nesyri'nin de Dzeko'nun da ta anasını sikeyim kanka.
Adam boş kaleye atamadı. Oğlum Dzeko zaten yaşlanmış adam.
Oha ne diyorsun?
Kanka bak Dzeko yine yaşlı bak 40 yaşında adam bir alver yapıyor koşamıyor ama gidiyor Sanchez'e sarı kart aldırıyor falan bir şey yapıyor.
<laughs> Artık
En-Nesyri bomboş kale kale 30 santim dibinde gol atamıyor ya. Ya gol atmama şansı %1 falan gidiyor atamıyor.
yani o
Başlasana.
En-Nesyri'de balon çıktı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ya.
Çabuk düşer zaten.
Kanka uçağın var mı hiç? Portekiz.
Hepsi şeyde İspanya sınırında.
Tam neyse tamam Honduras'ı it. Biraz varsa.
Gelene kadar. Ha Honduras için mi istiyor?
Honduras da 8-8 savunuyordu da. Tamam yarıldı. Alman çelik çelik. Heh açmışsın eyvallah.
Kanka açmadım.
Tamam tamam. Tamam tamam. Birisi almayı bırakmış.
Kapatıyorum. Close the economy.
Kapama kapama kapama. Ne olur kapama kapama ölürüm.
Close the economy geç.
Yemin ederim military fabrikaların boşa çıkar hepsi.
Lan beyler var supportuma bakın.
Bakayım.
Sıfır.
Abi benim stabilitim sıfır.
<laughs>
Benim stabilitim sıfır.
Benim ikisi de 79.
Beyler. Beyler.
<clears throat> Bu arada bizim bu şey AI ile yani oyuncunun o toprak alma üstünlüğü şeyi olmasaydı sen bok alırdın orada.
Kolombiya. Kolombiya. Baran seni bekliyoruz. Baran. Baran. Baran.
Bu kadar askeri var ya.
Yıl 40 olduğu için olabilir mi?
Olamaz kanka.
Cephe ya.
Şu an tek umudumuz dediğim gibi şey. Portekiz.
Portekiz mi?
Maalesef.
Ben bu arada kes üretmiyorum. Sadece fighter üretiyorum ya.
Bende var kes gel. Al lan şu saplayı al. Şu saplayı al. Şu saplayı al.
<laughs> Nereye lan?
Oh rahatladı cephe. Hadi ben çıkıyorum, bay bay.
Oğlum sapla ha varmış lan.
Ben cepheden çıkıyorum.
Hadi kaç gün var? 61.
Oraya bir de yol yapayım.
30 güne giriyorum İspanya'ya.
Hadi inşallah.
Oğlum bu Fransa niye böyle oldu ya?
Oğlum deli dehşet güçlü.
İngilizce çıkması daha da zor olacak ha şimdi.
Yo la İngiliz zayıf ama Fransız tutuyor.
Oğlum Fransız bu kadar asker kanka.
Ben donanımı araştırdım.
Ben saldırmasam mı lan yol yapana kadar?
Ne kadar donanmam var? Gel.
Bilmiyorum ki. Bak.
Benim 103 parça varmış. Ben donanma basmadım.
Tamam oğlum ikimiz de donanmayla bunu
Lan lan Liechtenstein şey liberalleri öldürmeyi unuttum. Liberal iç savaş çıkabilir.
Bir tık.
Hayda.
Kanka bütün oyunu şey edersin ha.
Bir tık mı?
312. 1200 fighter var. Nereye koyayım amına kodum fighterlarını ya? Kan line attack verim la. Verdim la.
Verme.
Keşke vermeseydim la.
İçiyor musun?
Buradan giriyor la.
İt girdi vallahi, helal lan.